Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin. Dertler verip dermanlar yapmasın. Sağlık kapılarına bakması Yüce Mevlam Yüce Allah'ım. Bugün de arkadaşlarım sizlere ben canlar dışarıdaki pencerelerimizi göstereceğim değerli takipçilerim. Ne zamandır sizler de merak ediyordunuz, sizlere de söylemiştim canlarım. İnşallah sizlere çekmek kısmet oldu bugün de. Şöyle bir sizlere dışarıya çıkayım. Dışarıdan pencerelerimizi sizlere bir çekimini yapayım ben değerli can ailelerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım pencerelerimiz bu şekilde. Şöyle birini göstereyim ilk önce sizlere, burada çekmeye başlayayım. Burası bizim yatak odasının penceresi, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Yeni takıldı canlarım bunlar. Önceki videolarımı izlemeyen değerli takipçilerim için şöyle bir göstereyim. Burası arkadaşlarım köydeki evimizdeki yatak odamızın şu şekilde camı, penceresi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu ikinci olan da mutfağımızın canlarım. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde şöyle bir çekeyim sizlere de. Ne güzel dışarıda kuşlar ötüyor. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi değerli takipçilerim. Şöyle görüyor musunuz canlar? Ne güzel oldu gerçekten değerli takipçilerim. Şöyle göstereyim sizlere de bir yakından iyice şöyle. Bu üçüncü de görmüş olduğunuz gibi mutfağımızın penceresi bu şekilde olmuş. Yapan abinin de ellerine sağlık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel yapmış. Emek vermiş yani. Şu şekilde görüyor musunuz değerli takipçilerim? Şu üç pencere beş bin T L. Asgari ücrete zam gelmeden önce yaptırmıştık. Kim bilir şimdi kaç T L olmuştur yani. Şöyle bir de sizlere geniş açıda çekim yapayım canlarım. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. İnşallah elimi titretmeden. Çünkü böyle arkadaşlarım ben gerçekten bazen çok titretiyorum. Şöyle görüyor musunuz? üç tane işte şöyle bir de sokağın başına geçeyim. Sokağın başına sizlere üçünü de birden göstereceğim şimdi. Değerli canlarım. Beni izleyip destek verdiğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Değerli takipçilerim, abonelikler tamamen ücretsiz de şöyle görmüş olduğunuz elimle de gösteriyorum. üç tane penceremiz şu şekilde. Üçü de yapıldı. Önceden dünkü müydü? Dünden önceki videomda da sizlere ben onların normal eski çerçeveli tahta camlarını kırarken göstermiştim. Videomuz devamlı görüşürüz inşallah. Duyuru yapılıyor canlarım, beraber dinleyelim. Bir şey anlamadım. Birisi mi vefat etmiş ya, anlamadım. Zaten beri ilçemiz halkından.
Birisi vefat etmiş. Bir şey mi satılıyor? Anlamadım <laughs> bir şey gerçekten. Sabahtan beri ama cenaze ilanı veriliyor. Allah rahmet eylesin inşallah. Hepimizin gideceği yer orası canlarım. Sabahtan beri yani cenaze ilanı veriliyor buralarda. Şöyle bir sizlere de ilan verirken çekmek istedim. Köylerde her zaman böyle ilan verilir canlarım. Bizim köyde yani öyle, sizin köylerde nasıl bilmiyorum değerli takipçilerim. Ama birkaç yerde Nazilli'de miydi galiba, Nazilli'deydi. Orada da böyle ilan veriliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi şu şekilde ilan verilirken sizlere bir çekim yapmak istedim değerli takipçilerim. Bizim orada buna Aparlo deniyor bu sese. Evet canlarım, biz şöyle dedemle gidiyoruz değerli takipçilerim. Şimdi şöyle Zintal'a mı gidiyoruz? Şöyle görmüş olduğunuz gibi sizlere yollardan kısa kısa şöyle bir çekim yapayım dedim. Hem değerli can ailelerim benim. Şöyle görmüş olduğunuz dün aldıklarımızı şöyle götürüyoruz. Sizlere söylemiştim ya canlarım, işte bir çay aldık, bir şeker aldık o şekilde. Geçmiş olsun da bugün enişteme gidiyoruz.
Orada amcam.
Hmm. Şöyle çekeyim de dur. Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlarım. Burası eski evlerden tarihi yerler buralar. Şöyle kısa kısa kareler alayım canlarım buralardan sizlere şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burası şu şekilde okulun önü. Görmüş olduğunuz gibi. Şuralarda şöyle bahçeler. Şunlar şöyle ağaçlarımız, köyümüzün ağaçları. Buraya önceden yazın canlarım şeye gelir. Şu gördüğünüz gibi tam şuraya leylekler gelir, yuva yapar. Leyleklerin yuvası duruyor hatta ama leylekler yok. Bir ses geliyor. Koymuş. Yerlerde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde parke taşı mı deniyor bunlara dede? İşte her ne taşı deniyorsa onlardan. Alo dede, şuna bak. Kuzu. Pek tatlıymış. Annesi de şu. Gördünüz mü canlarım? Bu da yavru. Şu şekilde. Gelme sen bize, gelme. Annenin yanına git. Burası arkadaşım köyümüz mezarlığı, görmüş olduğunuz gibi değerli takipçilerim. Şu şekilde bir paylaşayım sizlere de. Gördüğünüz gibi değerli canlarım. Bu yoldan işte bizim Zinet halamın evine gidiliyor. Allah, duruyor orada. Evet canlarım, biraz da sizlere şöyle buradan çekim yapayım ben.
Bu ne bir sağlık bak.
Bilmiyorum kimin kim olduğunu.
Müşerref yengen hocası.
Ha. Müşerrefeyn hangi Müşerrefeyn?
Şurada bir yerde Osman'ın da olması lazım herhalde ya.
Ha, Osman Han o şu tarafta bir yerdeydi herhalde, bilmiyorum tam da. Nerede olduğunu.
İşte şeyin Sultan Halam'ın oğlu değil mi? He, doğru o oluyor. Şurada da bir yerdedir belki. Aa şurada şurada. Hıh, burada. Osman Sağlık yazıyor o herhalde.
Şu iki katlı Osman Sağlığı mı olabilir?
Bilmiyorum ama o herhalde. Şu şey. Değişik olan. Şunları da şöyle çekeyim bir canlarım ben sizlere gördüğünüz gibi. Burası köyümüzün mezarlığı. Bundan da su akıyor mu acaba?
He?
Akardır da. Şundan da su akıyor mu dedim de akıyordur da herhalde. Niye akmasın? Ön kameraya geçeyim canlarım. Sonra sizler devam edelim. Burası gördüğünüz gibi şu şekilde.
Akşam da buradan geçersin. Geçersin değil mi?
Başmakçı ha, ilçe şehitliği görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Şöyle biraz da yaklaştırılmış göstereyim sizlere. Şöyle canlarım ön kamerayı tekrardan <laughs> döndüm ben sizlerle. Her zaman böyle ön kameradan çekerim zaten ben çoğunlukla videolarıma. Böyle iyi çıkıyor yürürken. Hem şöyle önüm arkamı her tarafı görüyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde dedemle gidelim, yavaş yavaş gidelim de dedem de yorulmaz. Şurası küspe herhalde değil mi dede?
He?
Şu küspe herhalde. Şunları diyorum. Küspedir. Başka ne dolduracaklar? Küspeden başka ne <laughs> olabilir? Ya küspedir. Anam köpek var ya onu gör. Hır dedi bir şey. Ya küspedir ya da şeydir. Sılaj bak. Sılajmış. Sılaj da küspeden başka bir şey olamaz zaten. Şöyle gün ışığında çekeyim sizlere. Burada iyi çıkıyor esasdan. Arka kameradan devam edeyim ben sizlerle birlikte. Şöyle canlarım, gördüğünüz gökyüzü, ağaçların rengi bu şekilde bizim buralarda. Buraya bu tümsek de iyi olmamış. Araba kaza edecek. Akasya ağacı herhalde. Şuna baksana dedi değil mi? Akasya'dır.
Ne kim yapmış bunu ya?
Neye? Ee, bir ev yapmış.
İyi.
Kim bilir kim etti. Yollar ne kadar ıssız buralar. Bizim oralar yine işte. Burada koyun var herhalde. Ee, kuzulara bak. Küçük küçükler. Maşallah.
Me diyor. <laughs> Bu süper dengeli modda hala alışamadım. Elime sanki titriyormuş gibi görünüyor ama sonradan düzeltiyor kendi. Titremiyor. Kargalar ötüyor. Karga mı saksan mı? Duyuyorsunuz mu canlarım sesleri? İnek sağımı vakti gelmiş. Herhalde. Millet sütleri koymuş burada erken alınıyor herhalde. Biz mahalledekiler daha yeni sağıp koyuyor az sonra. Böyle ağacı görüyorsunuz mu? Ne güzel görünüyor valla. Şu şekilde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi koyunlar burada. Koyunlara bak. Burada ev var herhalde. Evin mi bu yoksa öyle mi kapatmışlar? Normalde çeken de görünsün. O Zinet halamgilin bacağı mı öyle?
He?
Şu o Zinet halamgilin bacağı mı? Nasıl tutuyor?
He, yapacak tutan yok.
Hı. Sanki başka bir şey yokmuş gibi. Şimdi gördüğünüz gibi canlarım buralarda bu şekilde. Şöyle çekeyim size. Tarlalarda sürülmüş artık. Gördüğünüz gibi. Bir de selam ver.
Selamünaleyküm.
Şöyle görüyor musunuz canlarım? Bugün sizlere yollardan böyle çekeyim dedim. Az sonra sizin halamgilden gelince falan sizlerle devam ederiz inşallah. Ya da akşam yolda giderken devam ederim. Günaydın, hayırlı sabahlar canlarım. Şimdi ben ekmek almaya gidiyorum şöyle şu şekilde. Şu an sabah saat kaç? dokuz sıfır altı. Şöyle sizler de yollardan da biraz çekim yapayım dedim canlarım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli takipçilerim. Gugukluların sesini de sizler de duyarsınız zaten. Şöyle görünüz buralar sırf tarih ev oldu. Buranın sahipleri vefat etti. Rabbim tüm ölmüşlerimizi mekanını cennet eylesin inşallah. Şurası da görmüş olduğunuz gibi Hürri yengemin annesiyle babasının evi. Sultan yengemin, Hürri yengemin. Allah rahmet eylesin. Şöyle gördüğünüz gibi sizlere çekmek istedim canlarım. Yerlerde sırf kırağı yağmış. Gördüğünüz gibi.
Bizim buraya canlarım doğalgaz döşendi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yollar falan sarı kaldı. Bu da dün gördüğümüz kepekmiş. Ne yapıyorsun kuzum sen? Annesine bakın canlarım. Şöyle annesi bayağı etli butlu bir şey. <laughs> Ama ısırır mısırır bir de beni Allah korusun. Burada ekmek canlarım şöyle görmüş olduğunuz gibi yedi buçuk T L. Sizin orada ekmek fiyatları nasıl? Yorumlarda yazın değerli canlarım. Hepinize hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, şefaati hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün de Oğuzhan kardeşiniz sizlere şöyle yine yollardan bir çekim yapsın. Sabah erken saatlerde ama yine burada da daha erken <laughs> saatler de var. Şu an sokaklar gördüğünüz gibi bu şekilde bomboş. Arabaların üstünde kar yağdığı için buz tutmuş. Hava çok soğuk bayağı. Dondum dondum. Şöyle gördüğünüz burası okul canlarım. İlkokul mu? İlkokul galiba. İlkokul olması lazım. Dedem önceden buraya geliyormuş da burası önceden daha farklıymıştır. O, onlar zamanında okurken. Tarlanın zaten sırf şöyle buz. Kar yağdığı için sizler de görüyorsunuz. Şurası Sultan Yengemgil'in evi. Gördüğünüz gibi değerli canlarım. Hava çok soğuk. Rabbim kimseleri dışarılarda bırakmasın inşallah. Az önce Sultan Yengemi gördüydüm. Amcam Denizli'ye gitmiş. İşte o da koyunlara, düveye bakacakmış. O şekilde. Evet canlar, şimdi ben durdurayım. Burası gördüğünüz muhtarımızın ev, üstüne ev çıkmışlar şu şekilde. Daha sonra görüşürüz inşallah sizlerle birlikte. Canlarım şimdi ben Almanyalı Şekür yengemin evine geldim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada inekler var şu şekilde. Şöyle bir sizlere de çekeyim dedim. Yengem de şöyle sabah kahvaltı yapacakmış. Şöyle göstereyim sizlere de canlarım. Buraya koymuş bu şekilde. Yengem Nescafe içeceğim dedi. İşte ben içmeyeyim yenge dedim de yengem Nescafe alıp gelecek dedim. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şöyle bir evinde çekeyim dedim sizlere canlarım şu şekilde. Evet canlarım, bir videomun daha sonuna geldim. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.